Hep veriyorsun. Karşılık beklemeden, safça. Ama bir noktada fark ediyorsun. Ne kadar çok verirsen o kadar az değer görüyorsun. Çünkü bilinçaltın hala küçük bir çocuğun sesiyle fısıldıyor. Beni sevsinler, iyi olmalıyım. Daha çok çalışıp daha başarılı olmalıyım. Asla hata yapmamalıyım. Bunlardan hangisi sana tanıdık geldi? Eğer istersen etkili bir çalışmayla bu konuda seni rahatlatabiliriz. Hadi hazırsan başlayalım. Şimdi derin bir nefes al ve gözlerini kapat lütfen. İzin ver, sesim sana eşlik etsin. Sadece senin için ve senin yanında. Burnundan giren ve burnundan çıkan nefese dikkatini ver lütfen. Aldığın nefes burnundan giriyor ve burnundan çıkıyor. Hadi bir kez daha nefes al ve yavaşça ver lütfen. Şimdi bedenin yavaş yavaş gevşemeye başladı. Boynun, omuzların, kolların ve sırtın. Şimdi de bacakların gevşedi, gevşedi, gevşedikçe rahatlıyorsun. Artık hazırsın. Kalbinin tam ortasında altın bir ışık hayal et lütfen. O ışık yıllardır verdiğin ama geri alamadığın her parçanı geri çağırıyor. Her nefeste o parçalar yavaşça kalbine dönüyor. Bir süre sadece şunu fısılda içinden. Kendimi geri çağırıyorum. Enerjimi geri çağırıyorum. Kendimi unuttuğum, yok saydığım, öncelikleyemediğim her anım için kendimden özür diliyorum. Bir sağda bir solda kalmış tüm parçalarımı şu an çağırıyorum. Artık tamam. Artık tamamım. Sonra bir kez daha nefes al ve kalbine doğru biriken o altın ışığın dışarıya doğru taştığını, tüm bedenini kapladığını ve çevrene doğru da yayıldığını fark et lütfen. Artık vererek, başararak, mükemmel olarak, sadece çabalayarak değil, sadece var olarak değerlisin. Bu hissi hatırladığında benliğini, değerini kimse senden alamaz. Çünkü artık kaynağa bağlısın. Şimdi nefesini ve oturduğun yeri fark ederek yavaşça gözlerini aç lütfen.
Eğer seni rahatlattıysa bu videoyu kaydet ve en az 20 gün boyunca tekrarla. Ve eğer bu ışığı büyütmek istiyorsan, kendi değerini fark etmek istiyorsan, özgüvenini artık elde etmek istersen sabah bereketinle seninle yeniden buluşalım.